Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Bir önceki dersimizde Fecr Suresi 14. ayet-i kerimeyi icra etmiştik. Şimdi inşallah kaldığımız yerden, yani Fecr Suresi 15. ayet-i kerimeyle devam edeceğiz. Hemen başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Feemmâ derken mimde teşdid ma'al gunne. Feemmel lam tarifin izharı. İnsa derken şurada ihfa. Se med tabi'i. İze med tabi'i. Meb b'de kalkale sıfatı. Tela med tabi'i. Hu zamir kasr ile. Rabbuhu hükmü ra kalın. B'de idgam misleyin bila gunne. Hu zamir med ile. Feekramehu hükmü ra kalın zamir med ile. Ve na'amehu şeddeli ayn harfinde idgam misleyin bila gunne. Hu zamir med ile. Feyaku med tabi'i. Rabbi B'de idgam misleyin bila gunne. Hükmü ra kalın. B'de idgam misleyin bila gunne. Rabbi e meddi munfasıl. Ekramen hükmü ra kalın. Şimdi Fecr Suresi 15. ayet-i kerimede sıkça yapılan veya muhtemel çıkabilecek hatalara bakıyoruz. Varsa hatamız düzeltiyoruz. فَأَمَّا الْاِنْسَانُ. Şurada vav olarak okunabiliyor. İlk harf F'dir. Vav değil. Bunu öncelikle düzeltmemiz gerekiyor. Belki sonraki ayet-i kerimeyle karıştırılabiliyor. O çünkü vav harfiyle başlıyor. Burada F harfi var. Buna dikkat ediyoruz. Zaten bu sayfa başıdır Kur'an-ı Kerim'deki yerinde.
Evet.
Dolayısıyla F harfiyle başlıyor. Buna dikkat ediyoruz. Tabi mimi biraz tutuyoruz. فَأَمَّا الْاِنْسَانُ. Sakin lam. Dilimizi hemen bırakmadık. Sin'i uzatırken de A sesi vermedik. İnsanu şeklinde değil. فَأَمَّا الْاِنْسَانُ. İza, iza değil. İza peltektir. Bir elif, E, A arası bir sesle. Mebtelahu. Evet, burada kalkale var.
B sakin değil mi? Uzatmıyoruz. Cezm olduğu için şuradaki med düşüyor otomatik olarak. Mebtelahu direkt kalkale yapıyoruz. Tabi lamı uzatıyoruz ama şuradaki zamiri uzatmıyoruz. Bu ayet-i kerimede zamirler biraz ön planda. Burada uzatmıyoruz çünkü makabli sakindir. Zamirin makabli sakin olduğunda zamir uzatılmaz. Dolayısıyla burada uzatmıyoruz bu zamiri. İzâ mebtelâhu, bu kadar. Devamında Rabbuhu, işte burada zamiri uzatıyoruz. Öncesinde ra kalın a sesi, Rabbuhu b şeddeli ama ne dedik? Bilagunne. Rabbuhu devamında fe ekramahu, yine burada hükmü ra kalın dedik, a sesi verdik ve zamir yine burada med ile, yani uzatarak bir elif miktarı. Devamında ve na'amehu, evet burası boğaz harfi olan ayn harfi var. Şeddelidir. Buraya dikkat ediyoruz. Bu elif değil. Ve na'amehu şeklinde bir okuma var. Hatta bazen şedde okunmuyor bile. Ve na'amehu şeklinde okunabiliyor. Ona da ayrıca dikkat ediyoruz. Aynı şeddelidir. Tam çıkarıyoruz ve zamiri de yine bir elif miktarı uzatıyoruz. Fe ekramahu ve na'amehu, birer elif. Her ikisini de. Feyekulu. Bu da feyekulu değil. Feyekulu. Feyekulu. Rabbi ekramen. Son kelimede belki ra dikkat edilmesi gerekiyor. Bu kalındır. Yani şöyle ekremen şeklinde bir okuma var. Ekremen doğru okuyuş olmaz. Burada kalın olan ra var. A sesi vererek sondaki nun harfi sakindir. Ayet-i kerime olduğu için ayet-i kerimenin sonunda duruyoruz. Durduğumuzda da nun sakindir. Rabbi ekramen. Devam edelim. 16. ayeti kerimeyle. Ve emme teşdid ma'al gunne ve emmâ i meddi munfasıl İzâ meddi tabi'i meb b'de kalkale sıfatı tela meddi tabi'i hu zamir kasr ile fekadera hükmü ra kalın aleyhi zamir kasr ile rizkahu hükmü ra ince zamir med ile feyaku meddi tabi'i Rabbi e. Ra'da hükmü ra kalın. Rabbi B'de idgam misleyin bilagunne. Rabbi e meddi munfasıl. Ehanen H'de meddi tabi'i. Bakıyoruz şimdi 16. ayet-i kerimeye. Ve emme bir önceki ayet-i kerimede F ile başlıyordu. Bu ayet-i kerime yani 16. ayet-i kerimenin başında vav harfi var. Buna dikkat edelim. F yok. Ve emme İzâ mebtelâhu. İza değil, izâ bir elif. Yine burada kalkale var dedik B'de. Mebtelâhu. Zamir yine uzatmıyoruz. Yani şu lama da dikkat edelim. Bunu da A sesiyle uzatmayalım. Mebtalahu değil. Mebtelâhu. Fekadera aleyhi. Burası da önemli. Şimdi 4 tane fetha peş peşe gelmiş. 2 tane kalın harf var bu kelimede. Değil mi? Kaf ve ra. Bu ikisini kalın okuyoruz A sesiyle, diğerlerini ince okuyoruz. Fekadera, fekadera dal incedir. Aleyhi, bu da aleyhi değil. Yani elifle okumuyoruz şuradaki ayın harfini. Zamiri uzatmaz dedik. Niye? Ma kabli sakindir.
Evet.
Fekadera aleyhi rizqahu. Nedense şu kaf dammeli okunabiliyor. Rizguhu şeklinde. Halbuki burada kaf fethalıdır. Özellikle buna dikkat ediyoruz. Ra ince, tam i sesiyle rizqahu, rizqahu. Evet, kafın harekesine özellikle dikkat ediyoruz. Bir de kef olarak okumuyoruz. Rizkahu değil. Rizqahu feyekulu rabbi. Az önce ifade etmiştik. Burada kaf var, kef yok. Kalındır u ses bir elif. Feyekulu, feyekulu rabbi ehanen. Yine burada belki şu h'yi yine söyleyebiliriz. Yani a sesiyle uzatmıyoruz bunu. Rabbi ehanen. Bir elif. Ehanen. Devam edelim. Kella teşdid bila gunne ve meddi tabii. Bella idgam bila gunne. La meddi tabii. Tükri hükmü ra ince. Mu mimde meddi tabii. Nel la mutarifin izharı. Yetim. Son olarak kesreli T harfini uzatırken şayet durursak meddi arız. Geçersek meddi tabii olur. Değil mi? Yani mimi harekesiyle beraber okuyup bir sonraki ayet-i kerimeye geçtiğimizde o zaman burada meddi arız kuralı yerini meddi tabiiye bırakır. Kella bella. Burada önemli olan şu. Şedde, kellanın şeddesi ne dedi? Teşdit bilagunne. Tutmuyoruz. Akabinde yine bir idgam var. Bilagunne. Değil mi? Kella bella. Her ikisinde de tutmuyoruz. Sonrasında tükrimune. Burası önemli. Ra tam ince. İ sesiyle mimi uzatıyoruz. Tükrimunel yetim. Nel demiyoruz. Dilimizi hemen bırakmadık. Sonda da kesreli T harfini uzatırken meddi arızı yapıyoruz, uzatıyoruz. Şayet durursak, geçersek zaten az önce ifade etmiştik, meddi tabii olur. Geçelim. Kella bella tukrimunel yetime ve la tehaddune şeklinde devam edersek o zaman şurada meddi tabii olur. Devam ediyoruz. Ve la meddi tabii tehaddune.
Du meddi lazım değil mi? Aynı zamanda dat harfinde idgam misleyn bilagunne ve meddi tabii, ala meddi tabii, da'a meddi tabii, mil lam-ı tarifin izharı, miskin. Kesreli kef harfini uzatırken şayet vakıf yaparsak, durursak meddi arız, geçersek o zaman yine meddi tabii olur. Bir önceki ayet-i kerimede olduğu gibi. Evet, ve la tehaddune önemli. Nasıl okunabiliyor?
Tehazzune.
Değil mi? Tahazzune, hatta tehaddune, tehaddüne şeklinde farklı farklı 3-4 harfle karıştırılabilmesi normal. Dat harfi var çünkü. Mahrecen birbirine yakın olan harflerle karıştırılabiliyor. Ama en yaygın olanı keskin Z'dir.
Evet.
Hatalı okuyuşlar arasında söylüyoruz bunu. Ve la tehaddune. Dat harfi vardır, dammelidir U sesiyle, değil mi? Tabii meddi lazımı da yaptık burada. Devamında ala ta'amil, ala ta'amil miskin şeklinde yine yaygın yapılan hatalar arasındadır bu kelimeler. Ala değil, ala ayın. Ta'a, T yok, da var. Elif yok, ayın var. Ala ta'amil, da kalın A sesi. Dilin sırtı dediğimiz yeri üst damağa yapıştırarak çıkarıyoruz da harfini, değil mi? Ta'amil, mili demiyoruz, dilimizi hemen bırakmadık. Son olarak ala ta'amil miskin. Durursak ne dedik? Meddi arız. Geçersek meddi tabii olur. Geçelim. Ala ta'amil miskini ve te'kulune şeklinde devam edelim. Evet. Ve te'kulu, burada meddi tabii, nettu lam-ı tarifin idgamı ve bilahunne, tura hükmü ra kalın ve meddi tabii, fe eklelle idgam bilahunne, lemme mimde idgam misleyn ma'al gunne ve meddi ivaz. Değil mi?
Evet.
Var mı eksik bir şey?
Yok hocam.
Tecvid olarak evet. Şimdi bakalım. Ve te'kulûne turâfe ve te'kulûne turâse eklen lemma. Bu ayet-i kerime sıkça yapılan hatalar arasında bu ifadeler var. Teker teker bakıyoruz. Ve te'kulûne. Vav'da dudaklar önde bir. İkincisi şurada ve te' şeklinde de bir okuma var. Burada ayın yok. Kırık hemzedir bu. Üstündeki de cezimdir. Ve te'kulûnettu. Tabi burada geçiş var. Lam tarifin idgamı var demiştik. Diğer bir ifadeyle idgamı şemsiye değil mi? Nettu derken bir diğer detayda fethadan dammaya geçişte dudakların önde toplanmasıydı. Ve te'kulûnettu direkt olarak. Ve te'kulûnetturâse.
Türese şeklinde bir okuma var. Ra kalın A sesi bir elif, akabindeki peltek olan F harfidir. Keskin sin burada yok. Turase değil. Ve te'kulûne turâse. F harekesi de fethadır. Eklellemme. Şurada tutmuyoruz. Şu geçişte idgam bilagunne eklellemme dediğimiz anda şeddeli mimde ne yapıyoruz? Tutuyoruz. Bir elif miktarı da uzatıyoruz. Meddi ivazın zaten uzatma miktarı da meddi tabii ile aynıydı. Bir sadece önemli olan husus mimi tutmaktır.
Evet.
Devam edelim. Lemma değil tabii. Yani A sesiyle uzatmıyoruz. Mimi uzatırken E A arası bir sesse sadece bir elif miktarı. Devam ediyoruz. Ve tuhibbu. B'de idgam misleyn bila gunne ve meddi tabii. Nel la mütarifin izharı. Me meddi tabii. Hubben. Şurada B'de idgam misleyn bila gunne. Aynı zamanda hubben c. İhfa. Cemme. Şeddeli mimde idgam misleyn me'al gunne ve meddi ivaz. Bir önceki ayet-i kerimede olduğu gibi. Ve tuhibbunel mâle ve tuhibbunel mâle hubben cemma. Yaygındır bu da. Bir önceki ayet-i kerimede olduğu gibi tamamını okuduk. Çünkü bu okuyuş hatalı okuyuşlar arasında böyle okunuyor. V yok. Ve tuhibbu. Evet, vava dikkat. Akabindeki şu kesreli H harfine dikkat ediyoruz. Bu H değil. Şeddeli B harfini bir elif uzattık. La mütarifin izharı var demiştik akabinde. Ve tuhibbunel. Nel değil. Nel male male değil. Mim incedir. Bir elif miktarı E arası bir sesle. Male hubben. Hubben ne oldu? Tutmuyoruz tabii. İdgam misleyn bilagunne B'de. Ama hubben, hubben de H ile okumuyoruz. Burada H var, dammelidir. Hubben dudaklarımızda aynı zamanda ne yaptık? Geri çektik dammeden fethaya geçişte. Hubben cemme, cemme, çemma değil. Cemme bir elif uzattık. Devam edelim. Kellâi. Kellâ teşdid bila gunne. Kellâi meddi munfasıl. İzâ meddi tabii. Dükke. Şeddeli kefte idgam mislin bila gunne. Dükke til la mutarifin izharı. El hükmür ra kalın. Dekken şurada şeddeli kefte idgam mislin bila gunne. Dekken de ihfa. Dekke şeddeli kefte idgam misleyn bila gunne ve meddi ivaz değil mi? Yine bir elif miktarı uzattık ve durduk. Kella değil, kalın okumuyoruz. Kella İza, iza değil, İza peltekze bir elif. Dükketil, yine dudaklar geri çekilecek. Neden? Dammeden fethaya geçişte. Dükke. Yapıyorum tekrar. Dükketil erdu. Bunu yapıyoruz. Neden? Ağzımızın düzelmesi bu tür geçişlere bağlı biraz da. O yüzden üzerinde biraz duruyoruz. Dükketil erdu. Yine her zaman olduğu gibi burada şu öncelikle lama dikkat ediyoruz. Dükketil derken ikincisi ve üçüncüsü hatta sakin ra kalın burada makabli meftuh. Akabindeki dat harfi kalındır. Damme harekesi almış u sesi. İzâ dükketil erdu dekken dekka. Şimdi iki kelime değil mi? İkisi de aynı. Ama dikkat etmemiz gereken nedir? Burada ihfayı güzel yapalım. Dekken dekka. Tabi bir hususta bilagunne yapmamız lazım. Yani tutmadan sadece kef harfini şeddeleyerek okumamız gerekiyor. Burada özellikle bir de harekelere dikkat etmemiz lazım. Yani sadece harfler, mahreç değil, harekelere de dikkat etmemiz gerekiyor. Erzu değil, erdu, dat var burada yine. Kalındır, u sesi verdik. Dakkan dakka şeklinde bir okuma var. Bu da kalın olduğunu ifade eder buradaki dal harfinin ki bu da doğru okuyuş olmaz. Dal incedir. Dekkan dekka kalla izâ dükketil erdu dekken dekka. Devam ediyoruz. Ve câe meddi muttasıl. Rabbuke hükmü ra kalın, b'de idgam misleyin bila gunne. Vel lam-ı tarifin izharı saffen, şurada şeddeli f harfinde idgam misleyin bila gunne, akabinde saffen sa ihfa saffe, f'de idgam misleyin bila gunne ve aynı zamanda meddi ivaz. Şimdi bu ayet-i kerimeye bakalım. Vecae değil, değil mi? Vecae rabbuke vel melekü saffen, hatta seffen seffe şeklinde farklı farklı hatalı okuyuşlar var. Dikkat ediyoruz. Öncelikle vecae, vecae değil, vecae. Yani uzatırken de a sesi cim harfine vermedik. Medde muttasılı da güzelce yaptık. Rabbuke, rebbüke değil. Hükmü ra ne dedik? Kalındır dedik. A sesiyle okuyoruz. B'de yine ne yapıyoruz? Dudakları iç içe geçirmiyoruz normal. Sadece şeddeleyerek okuyoruz. Şedde neydi? Bir harfin iki kere okutulmasıydı. Değil mi?
Evet.
Sadece o kadarını yapıyoruz. Fazlasını yapmıyoruz. Devamında vel meleku, vel meleku, veli değil.
Vav'da dudaklar önde zaten. Vel meleku, vel meleku, saffen, saffa. Burada sat harfine özellikle dikkat edelim. Neden? Çünkü kalındır, A sesi veriyoruz. Yani önceki ayet-i kerimede dal harfi inceydi, değil mi? Ona A sesi vermedik. Ama bu ayet-i kerimede dikkat etmemiz gereken sat harfi kalındır. Haliyle A sesi veriyoruz. Her ikisinde de. Tabi ihfayı da burada atlamayalım, yutmayalım. Burası da önemli. Tenvinden sonra ihfa harflerinden sat geldi. Saffen, saffa. Sadece bir elif. Saffen, saffa. Hani ayet-i kerime sonu olduğu için çok da fazla bastırmıyoruz. Yani bu şeddeyi abartmıyoruz. Evet, bununla duracağız. Ama çok fazla ne yapıyoruz? Şeddeyi abartmıyoruz. Sadece iki kere okuyoruz F harfini. Şeddenin tarifi zaten oydu. Saffen, saffa. Tekrar okuyalım ve bu dersimizi inşallah bu ayet-i kerimeyle bitirelim. Ve câe rabbuke vel meleku saffen saffa. Evet, böylelikle bu dersimizin sonuna geldik. Şimdi geldiğimiz yere kadar ayet-i kerimeleri talimli bir şekilde okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. فَأَمَّا الْاِنْسَانُ اِذَا مَا ابْتَلَاهُ رَبُّهُ فَأَكْرَمَهُ وَنَعَّمَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَكْرَمَنِ. وَأَمَّا إِذَا مَا ابْتَلَاهُ فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَهَانَنِ. كَلَّا بَلْ لَا تُكْرِمُونَ الْيَتِيمَ. وَلَا تَحَاضُّونَ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينِ.
Ve te'kulûne turâfe eklen lemmâ ve tuhibbûnel mâle hubben cemmâ. Kellâ izâ dukketil ardu dekken dekka ve câe rabbuke vel meleku saffen saffa. Sadakallahul azim.
Cezakallahu hayran kesira.
Nefa'akumullahu nef'an mubina.